Arkadaşlar selamun aleyküm. Cümleten merhabalar. Bugün size Karayel'i çekim dedim. Arkadaşlar Karayel dört yaşına geliyor. Bu dönemde kaç yavrusu olmuştur? iki, üç. üç dönem yavrusu anca olmuştur. İyi köpeklerin yavrusunu alıp üretmek biraz mesele diyoruz ya arkadaşlar. Aynen öyle. Çiftleşmede de biraz sorun yaşattırıyor bu zilli, her erkeği komuyor. Bakalım bu çiftleşmesinde umarım bir sorun yaşattırmaz bize. Karayel! Kızım! Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın ya. Şimdi şu it panter diye biz bu iti niye beslemeyelim acaba ya? Aha ejder de geldi arkadaşlar. Yani şunlar panter diye şimdi bu köpekleri niye beslemeyelim? Maşallah çok güzel köpekler. Ayrı ayrı güzel yönleri var bunların da. Kimi bozu sever, kimi kara kırçılını sever, kimi sarısını sever, kimi açık bozunu sever. Renk sadece insanların zevki tarzıdır. Önemli olan tip doğru olsun. Tip kangalsa gerisi boş. Renk olarak herkes farklı farklı tercih edebilir. Genelde kara köpekler, ejder tarzı, karayel tarzı köpekler tercih ediliyor bu dönemlerde. Kara itlere bayağı bir rağbet var. Yani güzel köpekler. Renklerinden dolayı bayağı albenileri var arkadaşlar. Örneğin belki şu an karayel boz bir dişi olsaydı belki bu kadar beğenilmeyecekti. Bu kadar üstüne düşülmeyecekti. Çünkü çok yavrusunu isteyen dostlarımız var. Sırf renginden dolayı. Ama biz diyoruz ki köpekte önce tip, sonra karakter, hatta ikisi olması gerekiyor. Tip, karakter. Renk sonrası. Özellikle de davarı malı olan arkadaşlar renge pek takılmayacaklar. Köpeğin hırsına, kurtçuluğuna, karakterine bakacaklar. Çünkü kurt geldiğinde sürüye renge bakmaz arkadaşlar. Köpeğin hırsına bakar. Köpeğiniz istediği kadar süslü olsun, istediği kadar gösterişli olsun. Kurt ona bakmaz.
Çoban davara alıp dağa çıktığında koyunlar bunlara emanet arkadaşlar. Şimdi ben kara itleri seviyorum. Onların ayrı bir yeri var. Yani kara köpek renk olarak çok seviyorum kara tipteki köpekleri. Ama hanlıların tipinin de olması lazım benim köpeklerimde. Karayel! Karayel kızan oldum yine karoyla eş olacak arkadaşlar. Göğünümden geçen hanlıydı ama hanlıları artık ayrı üreteceğim. Panterleri daha baskın olsun diye kendi aralarında eşleştireceğim. Onların soyu ayrı, hanlılarınki ayrı üreyecek. Ejder! Namussuz çöldüre çöldüre bitiremedin. Gel şunun yanında da iki izi bir kareye alayım. Ejder! Karayel kuyruğun ne vardı? Tam beline dolanaydı. Biraz daha kalın olaydı. Ben de bu köpeğin deşinmesine hastayım ya. Boynu döşü görüyorsunuz arkadaşlar. Bizim orkada vardı o boyun döş. Sizlerle iki ay ayrılıyoruz. İki ay köpekleri göremeyeceğim arkadaşlar. Hastanede olacağım. Belki bu videoyu da hastanede paylaşacağım sizlerle. Çünkü gitmeden önce çekiyorum bu videoyu. Şu an Kangal'dayım. Ee, belki on beş yirmi gün sonra bu video paylaşılacak. O ara hastanede olurum büyük ihtimal. Yani hastanedeyken de şöyle bir ay falan video çekemeyebilirim. Hakkınızı helal edin. Hastaneden dönüşte artık tekrardan videolarımıza başlarız. Pişt, pişt, pişt. Gel kızım gel. Dışarıyı kokluyor, gitmek istiyor.
Ejder. Mart ayı geliyor, karlar erimeye başladı arkadaşlar. Bu sene şükür güzel kar yağdı. Karayel fazla sürmez herhalde, kızan olmaz. Agresif dedim ya, her erkeğe yaklaştırmıyor. Gel.